O birazdan dış sesi de aramıza alacağımı söylemiştim ona. Bana bu ara fena sataşıyor. Bu ara beni çok zorluyor. Tahmin edemezsin ne kadar çok zorladığını. Aha vallahi geldi.
Evet, görüntüm var mı?
Geldi. Ne var mı?
Görüntüm.
Evet, çok güzel.
Hayır yok.
Simsiyah. Gerçek yüzü kapkara yüzün ortada her zamanki gibi.
Rutubet yüzüm. Senat dondu mu, resim mi çektirdi?
Evet. Ha?
Resmini mi koydu Senat oraya? Ha, dondu zaten. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
İyi. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, sizi dinliyordum.
İyi, dinledin mi yeterince?
Evet dinledim de ya muhabbet de biraz akmıyor gibi sanki şu an. Bir geldiğim herkes sustu.
Evet, senin gitmeni bekliyoruz.
<laughs>
Yeterince sesini duyduk, gidebilirsin.
Evet, GTR'a başladık yeni sezona. Ben gibi herhalde herkes heyecanlı. Dün ilk işimizi yaptık. Bundan sonra da devam edeceğiz inşallah. Başka ne söyleyeceğim? Söylemek istediğim şeyler var. Paramı cash almak istiyorum, nakit almak istiyorum. Aydan almak istiyorum. <laughs> Onun için geldim buraya. <laughs> Önünde bunu söylemek isterim.
Arkadaşlar dış sesin yüzünü görmek istiyorsunuz, yazıyorsunuz. Niye yüzü yok diyorsunuz ama inanın ben görüyorum onun yüzünü. Sizin de gerçek yüzünü görmek istemediğinizden adım kadar eminim. Yani o yüzden hiç heves etmeyin. Yani aha işte bir yüzü burada mesela. Ne kadar sürede biter bu proje? Kısmet. Ama hızlanıyoruz. Artık hızlanıyoruz. Çok güzel insanlar çalışıyor bu projede. Zaten motorunu Ahmetler yaptı. Şimdi alt takımda şeye gidiyoruz. Senat'a. Senat alt takımda zaten daha önce de ön tarafı da beraber yaptık. Hakan abiyle birlikte. O proje evet güzel gidiyor yani açıkçası hızlanıyoruz. Aa bak yüzsüz dedi sana. Bak tam işte ismini bulduk.
Yüzsüz mü oldu benim ismim?
Bilmiyorum bana, onlar yazmış ben değil.
Ben yüzsüz olamam. Benim bir sürü yüzüm var. İki yüzlü bir insan yüzsüz olamaz. Ecem diyorlar ya. Abi ne Ecem? Ecem mi kaldı Allah aşkına?
Ecem şu.
Ahmet Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
<laughs> Biz de iyiyiz. Çok sanki sıkıntılı bir ortamdan gibi.
Konuş, konuş. Hayır hayır, konuşurken dikkat etmeye çalışıyorum da. Böyle isim isim yani bir şey <laughs> kaçar ağzımdan.
<laughs> Yarışma işte.
Nasıl?
Yarış nasıl geçti?
Yarış nasıl geçti? Doğukan nasıl geçti sence ya?
Valla Ahmet'i ben harbi gönülden tebrik ediyorum bu arada. Hani Ahmet'in tamam pilotajın vesaire geçmişi var, o ayrı ama tandem yarışlara sen çok güzel girdin. Çok güzel giriş yaptın bence. Takiplerin falan ilk yarışa göre muazzamdı Ahmet. Yalan yok. Hani tanıdığım bir insan olarak söylemiyorum, ya çekmiyorum. Gerçekten çok iyi takipti ilk yarışına göre. Arabayı da yeni tanıyorsun. Bence çok başarılıydı.
Ahmet arabayı anlatsana biraz ya.
Evet, yani senin araban gerçekten çok dünya sınıfında bir araç oldu. Ben çok takdir ediyorum çalışmalarını da seni de.
Eyvallah. Vallahi arabayı anlatayım müdür. Biliyorsun sana müdür yani.
<laughs> Bitti.
Ya ben <laughs> bu aracı yaparken açıkçası hep şey aklımda vardı benim. JZ vardı. JZ motor koymak vardı. Hatta aklımda da başka bir şey yoktu. Sadece JZ motor koymak vardı. Ve aklımdaki setup'ta 3.4 JZ yapmaktı. Stroker kit'te. Hep bunu düşünerek ufak tefek parça bile hazırladım. Ama yanlış hatırlamıyorsam 2018 Dimitri Illyuk ne zaman geldi? Olimpiyatlardan gelmişti.
Dimitri kaç?
2018.
18.
18 değil mi? Alexander'la beraber filan yarıştılar. Dimitri'nin arabasını görünce <laughs>
Benim elediğim Alexander'dan bahsediyorsun değil mi?
evet. Senin şeyin <laughs> en sevdiğin.
Candır.
En sevdiğim.
Dimitri'nin arabası geldiği zaman araba şeydi, artık arabalıktan çıkmış zaten. Benim gözümde iş makinesi dönmüştü. Motoru dikkatimi çekti. Motorun ne olduğunu bir anlayamadım. Sonra dikkat edince VK56 motor olduğunu, yani bizim Nissan ve Infiniti grubunda kullanılan 5600 cc V8 bir motor olduğunu gördüm. Twin turbo yapmış. İlgimi çekti.
5600 nedir bu arkadaş ya? Nasıl bir litredir o?
Yani Amerika'daki yerde çıkıyor bu motor, öyle düşün.
Nasıl bir torktur o?
Cenap Bey öyle oturup doğru konuştu şu an.
Ya ama
Eğri oturuyorsun gerçekten.
<laughs>
<laughs> Bayağı beli ağrıyacak ya.
Belim ağrımaz, kendime götlük aldım.
Ama
Vay.
ha, bir götlük de bana yapsana.
<laughs> Çok güzelmiş.
Çok rahat.
Ahmet Bey dürüstçe cevap verin. Drag yarışı mı drift yarışı mı? Dürüst cevap.
kesinlikle herif canım, hiç yani şüphe <laughs> şeye kapalı yani, tartışmaya kapalı bir konu kesinlikle.
Abin ne düşünüyor? Kardeşin ne düşünüyor peki? Bakın.
Ya Akın 6 yıl yarıştı işte Drag'da. Şeyde yani bayağı ödüller dağıldı. Hatta Türkiye rekorunu kırdı.
Diplo Pros kardeşim.
<laughs> Akın şey Drag'ı seviyor ama Akın da bence şey farkında driftin daha eğlenceli bir motorsporları olduğunu.
O da farkında. Drag gergin bir yarış.
Direkt bilek gerektiriyor dersem şimdi ortalık karışır mı?
Ya ben Akın'a şey söyledim. Bir konu oldu. İşte hadi al da gel filan dedi. Böyle bir kupa mupa al da gel dedi. Bana da.
Telefon geldi Ahmet'e.
Bana da öyle bir şey dedi. Ben dedim ki yani bu yarış sizin yarış kadar kolay değil dedim. Ya drag'ın da zorluğu var. Görüntüm geldi mi bu arada? Duyuyor musunuz?
Geldi geldi.
Ha, telefon
Geldi.
Hani drag da zor bir yarış. Kontrolü zor. Araçlar çok güçlü. Yüksek hızlara çıkılıyor. Zor bir yarış ama drift daha fazla pilotaj isteyen bir yarış. Yani drift'te 1000 beygirlik bir arabayla işte 500 beygirlik bir araba karşılaşabiliyor. Ve açıkçası çok şey avantaj dezavantaj olayı çok fazla olmuyor. Hani drag'da bunun şansı yok. 500 beygirlik veya 1000 beygirlik bir araba karşına çıktığı zaman hiç şansın yok. Eler geçer yani seni. İstediğin kadar pilotajın iyi olsun. Orada araba konuşuyor bir yerde. Ama drift'te öyle değil. Drift'te işte pilotaj biraz daha fazla konuşuyor. Tabii arabanın yeterliliği de önemli.
Hmm.
Kalkıp da 200 beygir bir arabayla işte 500 beygirlik bir aracın karşısına çıkarsan yetmiyor. Öyle de bir gerçek var. Ama şey
Gerçi Duran'da tarafı kafa kafaya benzer iki araba